Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Auto Shop'ta araba kopyalama glitch ile karşınızdayım. Daha önce araba kopyalama glitch'i çekmemiştim arkadaşlar. Kanala hiç videosunu yüklememiştim. Çünkü diğer glitchlere nazaran birazcık riskli bir glitch olduğu için çekmek istememiştim. Ancak araştırmalarım sonucunda bu kopyalama glitch'ini güvenli bir şekilde yapabilmeniz mümkün. İşte ben de size bu glitch'i mümkün mertebe güvenli bir yoldan anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla videoyu atlamadan izlerseniz sizler için çok çok daha iyi olacaktır. Glitch'in anlatımına başlamadan önce arkadaşlar bir diğer uyarım da şu şekilde. Muhtemelen birçoğunuz bu glitch'i para kasmak için yapacaksınızdır. Arabalarımızı kopyalayıp daha sonrasında satacağız ve bu şekilde para elde edeceğiz. Kendimize para kasmış olacağız. Bunu ardı ardına yapmanız mümkün ancak bu şekilde riski arttırmış olursunuz arkadaşlar. O yüzden dolayısıyla size önerim maksimum iki saatte iki satma işlemi yapın ve kesinlikle otuz saat içinde yediden fazla arabayı satmayın. En güvenli yol bu şekilde arkadaşlar. Bu dediğim sınırları aşarsanız belki hiçbir şey olmayabilir ya da ban yiyebilirsiniz arkadaşlar. Mümkün mertebe dediğim sınırlarda kalırsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Şimdi hemen glitch'imizi anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Bu glitch'te iki araç kullanacağız. Birincisi kopyalayacağımız araç. O da Issi aracı. Biliyorsunuz ki bu araç Arena War güncellemesiyle oyuna eklendi ve yine Arena War sitesinden satın alabiliyorsunuz. Neden bu aracı kopyalayacağız? Çünkü satınca en fazla karı elde edebileceğiniz araç bu araç arkadaşlar. Tabi modifiyelerini de tamamen yaptığınızı varsayarsak. Ancak bu araç olması gerekmiyor. İstediğiniz aracı kopyalayabilirsiniz. Ben sadece dediğim gibi para kasacağınızı varsayarak en fazla kar getirisi olan aracı sizlere göstereceğim. Yani bu araçta Issi. Eğer siz de bu araç üzerinden kopyalama işlemi yapmak istiyorsanız bunu şu siteden alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen zaten ana sayfada göreceksiniz Arena War şeklinde. Buradan şu ortadakine girerseniz burada göreceksiniz. Ancak dediğim gibi buradaki en sade hali ve üç yüz altmış bin dolarlık bir fiyatı var. Benim ise bu videoda göstereceğim araç gördüğünüz üzere neredeyse tüm modifiyeleri yapılmış bir şekilde olan araç olacağı için sattığımızda düz haline göre çok daha fazla gelir elde etmiş olacağız. Evet, bu kopyalayacağımız araçta arkadaşlar, bu aracı kopyaladığımızda bir diğer aracın üstüne kopyalamamız gerekiyor. Yani şu şekilde özetleyeyim daha iyi anlamanız için, bu kopyala oluyor, bu da yapıştır oluyor. Onu kopyalayıp bunun üzerine yapıştıracağız arkadaşlar. Bu araçta ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bunu da yine göstereyim. Buradan Travel and Transport'a giriyorsunuz. Benny's Original Motor Works sitesine giriş yapıyoruz. Buradan Stock ve burada hemen orta kısımlarda arkadaşlar bunu bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ücretsiz, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ücretsiz bir araç olduğu için kopyalama işleminde genellikle bu araç kullanılıyor. Dolayısıyla siz de mutlaka bu aracın üstüne kopyalama işleminizi gerçekleştirin.
Araçlarınızı satın aldıktan sonra arkadaşlar bunları Autoshop garajınıza sokun arkadaşlar. Bu şekilde ikisi de burada olsun. Şimdi hemen glitch'imize başlıyoruz arkadaşlar. Ancak bir de şu uyarıyı yapayım size. Bu glitch'i invite only session'da yapın. Yani sadece davetlilerin girebileceği bir oturumda yapmaya çalışın ki online'daki diğer oyuncular sizi rahatsız etmesin ya da reportlamasın ki ban yemeyesiniz. Buna da dikkat edin. Nasıl invite only session'a gireceğiniz ise şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle G T A'nın hikaye moduna giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında online sekmesine tıklıyorsunuz ve buradan da invite only session seçeneğine tıkladığınızda sadece davetlerin girebileceği bir online oturumuna girmiş oluyorsunuz. Onun haricinde daha hızlı yapabilmek adına glitch'i interaction menümüzü açıyoruz. Buradan aşağı taraflarda bulunan spawn location'ımızı last location yapıyoruz ki arkadaşlar glitch'imizi daha hızlı bir şekilde yapalım. Bu son söylediğim şeyler arkadaşlar gerekli şeyler değil, ancak sizin için çok daha hızlı ve güvenli olmasını sağlayacaktır. Bir de yine glitch'e başlamadan önce arkadaşlar şöyle bir uyarıda bulunayım size. Bu araçlara özel plaka takmanız gerekiyor arkadaşlar. Hem kopyalayacağımız araca hem de yapıştıracağımız araca özel plaka takmamız gerekiyor. Yani özel plakadan kastım arkadaşlar, örneğin bakın bende Alihan yazıyor. Bu şekilde yine bunda da aynı şekilde Alihan yazıyor. Şöyle geniş açıdan almaya çalışayım. Gördüğünüz üzere bu önemli bir detay arkadaşlar. Eğer özel plaka takmazsanız Rockstar Games'in algoritmasına takılabilirsiniz araç kopyaladığınızda ve bu da tabii ki sizin banlanmanıza neden olabilir. Özel plaka nasıl yapılacağını merak ediyorsanız şu an ekranda çıkan karta tıklayarak özel plakayı nasıl yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Normal araçları Los Santos Customs'a plaka takabiliyoruz, özel plakalarımızı. Arena War aracını ise Arena Workshop'ta takabiliriz arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, şimdi glitch'imize başlıyoruz arkadaşlar. İlk yapmamız gereken şey bu ücretsiz Elegy aracımıza biniş yapıyoruz ve Autoshop'tan çıkıyoruz. Autoshop'tan çıktığımızda hiç hareket ettirmeden arkadaşlar aracımızı çıkıyoruz içinden ve yürüyerek Autoshop'umuza giriş yapıyoruz. Şimdi de kopyalamak istediğimiz araca binmemiz gerekiyor arkadaşlar ki bu videoda Issi olacak bu. Az önce gösterdiğim araç, buna giriş yapıyoruz. Ve bu aracı modifiye etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Q tuşuna basıyoruz. Bu ekranda arkadaşlar herhangi bir modifiye işlemi yapsak yeterli. Ama en azından bir tane modifiye işlemi yapmamız gerekiyor. Buradan plate'e gelin ve buradan isterseniz herhangi bir plakayı seçebilirsiniz. Örneğin sizin plakanız buysa bunu mesela buna getirin, bu şekilde değiştirin. Bu şekilde glitch için gerekli olan modifiye işlemini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Modifiyelerimizi yaptıktan sonra şimdi bu kısımda oyunun duraklama menüsüne gelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Maalesef P C kullanıcıları için direkt duraklama menüsüne gidebileceğimiz bir tuş bulunmuyor. Çünkü E S C'ye bastığımızda direkt modifiye seçeneğinden çıkmış oluyoruz. Dolayısıyla eğer bir oyun kolunuz varsa arkadaşlar Bunu bilgisayarınıza bağlayarak ve oyun kolunuzun üstündeki direkt duraklama menüsünü açan tuşa basarak duraklama menüsüne erişebilirsiniz. Konsol kullanıcıları için zaten böyle bir problem olmayacaktır. Şimdi buradan duraklama menümüze geliyoruz arkadaşlar. Modifiye seçeneklerinden çıkmadan daha sonrasında buradan online seçeneğine geliyoruz ve buradan Find New Session diyoruz arkadaşlar. Evet, oyunumuza giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi hızlıca aşağı kata bir gidelim öncelikle.
Oh yeah? Shit, my man. I want that signed original price, okay?
Evet, şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar ücretsiz aracımız burada bulunmuyor. Şimdi bunu bir kontrol edelim. Haritayı açalım. Şuradaki tuşa basıyoruz arkadaşlar ve gerçek haritaya geçiyoruz. İşte kopyalanmış aracımız burada arkadaşlar. Bunu hemen garajımıza geri çağırıyoruz. Interaction menümüzü açıyoruz ve buradan Vehicles kısmından Return Personal Vehicle to Storage diyoruz. Bu gerekli bir aşama değil. Dışarı çıkarsanız aracınızı zaten göreceksiniz ama yine de yapmanızı öneririm. Buna tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar iki aracım da aynı. Soldaki aracı kopyalamıştık hatırlarsanız. Sağdakiyle birebir aynı. Hatta plakasını da kontrol edelim. Onun da aynı olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar iki tane aynı araç birebir olarak kopyalamış olduk. Şimdi arkadaşlar şunun da bilgisini size vereyim. Eğer oyundan çıkıp girerseniz bu araç kaybolacaktır. Yani kopyaladığınız araç ya da bir diğer deyişle yapıştırdığımız araç kaybolacaktır. Bunun kaybolmaması için buna öncelikle giriş yapıyoruz. Daha sonrasında modifiye seçeneklerine erişiyoruz. Q tuşuna basarak. Evet, burada herhangi bir değişiklik yapsak yeterli arkadaşlar. Az önceki gibi bir değişiklik yeterli olacaktır. Örneğin bunu şunu çevirebiliriz gördüğünüz üzere. Şimdi tekrar buradan çıkalım. Evet, bu son adımı yapmanız önemli arkadaşlar. Dediğim gibi yoksa bu araç kaybolur. Eski haline, o ücretsiz araç haline döner. Dilerseniz bu kopyaladığınız araçları satabiliyorsunuz arkadaşlar ve üzerinden gelir elde edebiliyorsunuz. Bu Arena War araçlarını satabilmek için Arena Workshop'a gitmemiz gerekiyor. O da yine şu şekilde göstereyim. Şurada bulunuyor. Dilerseniz bir de aracımızı satalım ve üzerinden kar elde edilebileceğini de hep birlikte görelim. Evet, şimdi hızlıca tekrar aracımıza binelim.
Up. What can I do?
Evet, buradan da sell seçeneği gördüğünüz üzere hemen deniyoruz. Yaklaşık bir buçuk milyona yakın bir ücret elde edebiliyoruz. Bu sizin modifiyenize göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Ben neredeyse tamamına yakınını upgradelediğim, yani yükselttiğim için bu ücreti alıyorum. Tabi daha yükseltmediğim yerler de vardı. Tamamını yükseltirseniz iki milyona yakın bir ücret elde etmeniz mümkün. Bunu hemen satıyoruz bu şekilde. Evet, sağ üstte paranın geldiğini de hep birlikte görmüş olduk arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım bu glitch videosu işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.